Merhabalar, ben Erdem Yeşil. Bugünkü bölümümüzde yine finansal piyasalardaki gelişmeleri ve haberleri sizin için yorumlayacağım. İlk haberimize geçmeden önce BIST 100'ün bugünkü analizi ve haftalık durumuna şöyle bir göz atalım. 3 Haziran itibariyle BIST 100 10.556 puanda günü kapattı. Yaklaşık %1,5 gibi bir prim vardı. Geçen bölümde bir takım jeopolitik risklerden bahsetmiştim. Bu haftaya sirayet etmedi. Yani görünen ama tabii bu olumlu bir haber, sevindirici bir haber. Yılbaşından itibaren yaptığı primlemeye bakarsak BIST 100'ün %38,46 gibi bir primlemesi söz konusu. Tabii bu hani enflasyon oranının üzerinde mi? Bir yıllık bakarsak eğer, bir yıllık fiyatlamaya baktığımızda %96 primleme var. Bu açıklanan enflasyon oranının üzerinde tabii ki de. Tabii bu enflasyon oranındaki verilerin ne kadar güvenilir olduğu piyasada çok tartışılıyor biliyorsunuz. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranıyla ENAG'ın açıkladığı enflasyon arasında ciddi farklar var. İkincisi devlet kurumlarında bir takım ücretlere yaptığı zamlarda da yani TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranının üzerinde zamlar yapıldığını ya fiyat artışları yapıldığını görebiliyoruz. İkinci başlığım da size bugün fonlar hakkında biraz bilgilendirme yapacağım. Daha doğrusu TEFAS platformu hakkında biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. TEFAS nedir? Fon bilgilendirme platformudur. Burada herkese açık fonlar hakkında bilgilendirme alabiliyorsunuz. Burada yılbaşından itibaren bakarsak TEFAS'ta primlenen hisse senedi şemsiye fonu ilk sırada geliyor %43. Gayet iyi bir primleme. Bir yılla bakarsak eğer enflasyon oranına kıyaslayacak olursak bir yılda da hisse senedi şemsiye fonu %138 primlenmiş durumda. Yani enflasyon üzerinde net bir getiri var. Yani eğer ki yatırım yapmak istiyorsanız, yani bir ev, bir araba almak için birikim yapmak istiyorsanız, hani size tavsiyem şu anki enflasyonist ortamda hisse senedi fonları gayet iyi performans sergiliyor. Emtiaya bakacak olursak burada kıymetli madenler şemsiye fonunda da %80 gibi gayet iyi bir primlenme var. Yine enflasyon üzerinde getiri var yine burada da aşağı yukarı. Tabii çok da kötü bir performans sayılmaz burada. Portföyünüzde bir miktarda emtia tutabilirsiniz. Emlak Konut'un bir konut kampanyası yapacağı duyuruldu. Burada bir gazete haberinde size okuyacağım bilgilendirmeyi. 1.29 faizli konut kredisi kampanyası başvuru şartları nelerdir diyor. Bundan bahsedilmiş. Emlak Konut kampanyası şartlarını açıklayan, bahseden Emlak Konut Genel Müdürü Cengiz Erdem, birinci koşulda peşin alımlarda %25 indirim, ikinci koşulda %25 peşinat, vade farksız ara ödemeleri satış koşulumuzda 6. 12. veya 24. aylarda ara ödemeler bulunuyor demiş. Üçüncü koşulumuzda ise yarısı peşin, kalan yarısında 1.29 vade farkıyla 24 ay sonra ödeme imkanı sunuyoruz. Dördüncü ve son koşulumuzda da diyor %25 peşinat 1.29 vade farkıyla 72 aylık sabit artan taksit seçenekleri olacaktır demiş. Yani şu anki piyasa koşullarında gayet iyi bir faiz oranı. Tabii ki de kaç konut var burada? Yani toplam talebi karşılayabilir mi? Mümkün değil yani toplam talebi karşılayamayacak. Yani burada şu sevindirici oran var. 1.29 faiz oranı bir öncül gösterge olabilir. Faizler düşmeye başladığında ev kredilerin acaba bu civarlara mı gelecek gibisinden hani bir öncül gösterge olarak değerlendirmeli miyiz? Acaba talep doğrultusunda bunu yapacaklar faiz oranlarının önümüzdeki bir yıl içinde düşürülecek. Çünkü bekleyen bir konut talebi var, kentsel dönüşüm var.
Hatta daha yeni haberlerde İstanbul'da bir ev hiç deprem bile olmadan kendi kendine yıkılmış. Bekleyen, dönüşleyen konut stoğu var. Yani bununla alakalı da haberleri tabii ki de takip edeceğiz. Tabii ev almak isteyen, burada bizi takip eden takipçilerimiz de olabilir. Yani bu konular mutlaka ki ilgileniyorlardır. Burada dikkatimi çeken bir haber daha oldu. Geçen bölümde bahsettiğim Çin-Tayvan geriliminden dolayı 7 Mayıs tarihli bir haber. Çin altın alım çılgınlığını genişletti, fiyatları yükselmişti diye bir başlık var önünde. Çin Merkez Bankası altın alım çılgınlığına devam ederken bankanın elindeki altın miktarı Nisan ayında 60 bin ons arttı. Çinli üreticilerden gelen güçlü altın talebi fiyatların yükselmesine yardımcı oluyor. Bu jeopolitik gelişmelerden dolayı şu an için altının fiyatını koruyacağını gösteriyor. Nisan ayında altın rezervleri 16 ay üst üste artarak değerli metalin rekor seviyede çıkmasına yardımcı olan altın çılgınlığını genişletti. Ya buradaki habere bakarak ben elinizde emtia varsa altın, gümüş tut tavsiyesini verebilirim. Yani bu çok net gözüküyor. Tabii bu dediğim gibi Çin'le Tayvan arasındaki gerginlik sona erdiğinde de fiyatların aşağı geleceği anlamına geliyor. Çünkü artık Çin Merkez Bankası altın alımlarını azaltacaktır. Buradan onu görebiliyoruz. Bir önceki bölümde birkaç arkadaşım, izleyen arkadaşlarım bana şöyle bir soru sordu. Eğer ki dedi elimizde dedi diyelim ki 1 milyon lira para var. Araç almak istiyoruz. Ne tavsiye edersin gibisinden bir soru sordular. Acaba araç mı alsak? Yani ya da araç almak yerine farklı bir yatırım mı yapsak? Böyle değerlendirsek mi? O konuda da biraz fikir yürütmek istiyoruz. Şimdi Tefas'tan bahsettik size buradan. Diyelim ki bir yıl içinde %138 hisse senedi değerlenmiş. Yani 1 milyon liranızı diyelim ki siz burada herhangi bir fona koydunuz. Üzerine ne yapar? Yani %140 değerlendirdiğini düşünürse 2 milyon 400 milyon lira gibi para yapar bugün itibariyle. %100 de enflasyon olduğunu düşünürsek yani 1 milyon liranız bir yıl önceki 1 milyon liranız bugünkü alım gücüyle 2 milyon lira yapar. Yani size burada 400 bin lira gibi bir reel getiri imkanı verir sadece fonda değerlendirmiş olursanız. Bize burada aylık 30 bin lira gibi bütçe veriyor. Yani şunu söyleyebilirsiniz. Ya ben ayda 10 bin lira bütçe ayırsam araç kiralamak için işte haftada 4 defa araç kiralasam benim için yeterli mi? Ha yeterli derseniz yani size burada aylığa 23 bin lira gibi bir net ek gelir sağlamış oluyor ki bu çok ciddi bir para şu an için. Asgari ücretin 17 bin lira olduğunu düşünseniz. Bu ciddi bir para. Yani bu yatırım yapılır mı? Yapılır. Ha şu son bir yılda enflasyonist bir ortam olduğu için bu kadar ciddi bir para verdi. Yani bir yıl sonra enflasyon düşmeye başladığında bu kadar net, yüksek bir net getiri olur mu? Yani olacağını düşünmüyorum. Çünkü faiz oranları düşecek, enflasyonist ortam düşecek ama şu kıyaslamayı net bir şekilde yapabiliriz. Araç almak mı? Araç kiralamak mı? Yani bu kıyaslamayı net şekilde yaparız. Araç kiralamak tabii ki de belli bir araç yatırdığımız paralardan, yani aracı kullanmaktan belli miktar tasarruf etmiş oluyorsunuz. Çünkü araç varken istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Kiraladığınız zaman ise haftada bir gün kullanacaksınız. Ama tabii aldığınız zaman da araç evin önünde bir ay boyunca bazen altın şekilde yatabilir. Tabii sizin tercihiniz, yapılabilecek bir şey. Ama dediğim gibi burada ciddi bir gelir kapısı var. Şunu da diyebilirsin. Ya benim aracım var, şu an fazla kullanmıyorum. Hani satıp bir fona yatırabilir miyim? Tabii bu finansal bir karar. Yanına alınabilecek bir karar.
Şu anda satabilir misiniz? Aracınızı diyelim ki satmak isterseniz şu anda faiz oranları yüksek olduğu için piyasanın alıcı kısmının çok da talep olduğunu düşünmüyorum. Yani faiz oranları aşağı gelecek ki piyasaya talep oluşsun, araç kredisi çıkabilsin, siz de aracınızı satabilirsiniz. Bu bölüm için burada noktalayalım istiyorsanız. Yine sormak istediğiniz sorular olursa bana yorumlarda ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.